Masmavi bir gökyüzü hayal edin. Üzerinde bulutlar, güneşler ve tertemiz bir havanın olduğunu düşünün. Hatta ilkbahara geçiyoruz. Tertemiz bir havada masmavi gökyüzüne baktığımızda belli belirsiz cisimler görüyoruz. Hatta şöyle ki onları takip ettiğimizde sağa sola hızlıca kaçmaya başlıyorlar. Peki bu cisimler nedir? Nasıl ürüyorlar veya nasıl türüyorlar? Bunların hakkında kısa bir araştırma yaptım. Gelin bu konuyu beraber aydınlığa kavuşturalım. Yüzer noktalar, muşvolan veya vitröz parçacıklar yani floater olarak adlandırılan bu maddelerin teknik ismi Latince'de muscae veya uçan sinekler anlamına gelmektedir. Uçuşan cisimlerin algılanması ise miodipsozi olarak adlandırılır. Videonun en başında şunu belirtmek istiyorum. Panik yapmayın. Bunlar herhangi bir virüs, mikrop veya gözümüze konan sağda solda uçuşan bu tehlikeli veya tehlikesiz toz taneleri değil, merak etmeyin. Bunlar gözümüzün iç kısmının kusurlu diyebileceğimiz yapısından kaynaklanır. Gözümüze giren ışığın yolu üzerinde çeşitli küçük kimyasal parçacıklar bulunur. İşte o gördüğümüz gizemli şeyler aslında bunların gölgelerinden ibarettir. Bu kimyasallar gözümüzün içinde bulunan jelimsi vitröz sıvı içerisindeki kırmızı kan hücreleri, öbeklenmiş protein yumakları ve yoğunlaşmış doku parçalarıdır. Bunların %99'u sıvıdır, %1'i ise katıdır. Yaşlandıkça bu maddelerin sayısı artabilir çünkü vitröz sıvı opaklaşmaya, sıvılaşmaya ve bozulmaya başlar. Bu maddeler bunun da etkisiyle daha kolay birleşip büyüyebilirler. Gözdeki çeşitli bozulmalar, bazı ilaçların yan etkileri de buna sebep olabilir. İşin en tuhaf kısmı da şu aslında. Hani hayal ettiğiniz gibi masmavi bir gökyüzünde bu şekilleri gördüğümüz an o şekilleri gözümüzle kovalamaya başlıyoruz. Fakat biz kovaladıkça onlar kaçıyor. Peki neden kaçıyorlar? Normalde gözümüzün içindeki sıvıda yavaş yavaş sürüklenirler. Fakat hızlı bir göz hareketi yaptığımızda sıvıyı da harekete geçirdiğimiz için bu maddeler de hızdan etkilenir. Hatta göz hareketini bir anda durdurduğumuzda bu maddeler bir miktar daha yavaşça süzülür ve bir süre sonra dururlar. Bazen bölünebilirler ya da birleşebilirler. Bu durum nedeniyle canlı oldukları düşünülür fakat cansız maddelerdir. Bazılarımız bu maddeleri veya maddecikleri çok küçük görürüz veya şeffaf görürüz fakat bazılarımız da daha net ve daha belirgin görünür. Bunun sebebi ise retinaya ne kadar yakınsa netlik de o kadar fazla artıyor. Maddelerin kendisini değil gölgelerini gördüğümüzü belirtmiştik. Bir el feneriyle duvar arasına elimizi koyduğumuzu varsayalım. Elimizi duvara yaklaştırdıkça gölge de daha koyu olur. İşte bu maddelerin netliği de bu durumla benzer bir şekilde değişmektedir. Çok parlak bir yüzeye, güneşli bir günde kar birikintilerine, parlak gökyüzüne, böyle masmavi bir gökyüzüne baktığımızda bunları daha rahat görebiliyoruz. Bakılan arka planın düzgün ve tek renk olması önemli. Aydınlıkta göz bebeği küçüleceği için görüntü de netleşecektir. Bu görüntüler aslında hemen hemen hepimizde var. Fakat şöyle bir ince ayrıntı var, bunu bilmeniz gerekiyor.
Eğer çok sık derecede bunu görmeye başladıysanız veyahut normal dünyayı artık göremeyecek derecede arttıysa bu noktacıklar veya benim tabirimle solucancıklar, mutlaka doktora görünmelisiniz. Vitrektomi adlı yöntemle bu yapılar bir emiciyle alınmakta. Vitreoliz adlı yöntemde ise lazer tedavisi uygulanmaktadır. Bu konuda da dediğim gibi göz sağlığı çok önemli. Eğer bu cisimler sizi aşırı derecede rahatsız ediyorsa mutlaka bir hekime görünmenizi tavsiye ediyorum.